There's another universe. Please make some noise. Give me a
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Size yine yaylamızdan sesleniyorum. Bugün babam yine bir şeyler yaptı. Gerçi bugün değil, bir hafta öncesinde ben gelmemiştim o zaman. Onun için görememiştim. Şimdi hemen birlikte göreceğiz. O zaman hadi gelin bakalım. Yağmur yağıyor yaylamızda. Şu şekilde hava soğuk. Sıkı giyinin ha. Arkadaşlar, şu şekilde göstereyim hemen size. Bakın. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde. Birkaç hafta önce de, yani 2 hafta öncesine kadar da burada bir koskocaman bir ceviz ağacımız vardı. O gitti artık. Arkadaşlar. Hava çok soğuk. Babamın yine bugün yaptığı bir şey göstereceğim size bu sefer. Bugün yaptığı şey. Bayağı üşüdüm. Şu şekilde hemen yavaş yavaş çıkalım. Çok su var. Üstüme hep su aktı. Bu şekilde burada da korumalıklar vardı. Buraya şey yapılacak. Adı aklıma gelmedi. Balkon yapılacak buraya da arkadaşlar. Şu şekilde babamın için şuraları sürekli dikkatli olalım. Evet, burada bir penceremiz vardı. Penceremiz de şimdi kayboldu gitti. Yeni şey yaptık. Baba çok güzel, çok beğendim. Ben size yaylamızın şöyle çok güzel manzarasını da göstereyim. Evet, şu karşıki dağların ötesinde ise Ayva Gediği var arkadaşlar. Burası böyleydi. Camimiz var. Şu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Dondu arkadaşlar. Hemen aşağı inelim. Şimdi size şu şekilde şurayı göstereceğim. Bakın, burada pencere kayboldu. Az önceki gösterdiğim yer var ya. Ha, oranın işte iç kısmı burası. Oraya şunları döşedi. İşte sürgülü kapı da burası arkadaşlar, böyle. Burası da işte az önceki gösterdiğim gibi cam balkonu olacak. Arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım her şeyi size gösterdim. Sizleri çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videolarımıza like atmayı da unutmayın. Hadi görüşürüz.